Merhaba sevgili gençler, videomuzda Kazanım 20 testinin sorularını çözüyoruz. Birinci sorumuz şöyle, kök eksi 1 i olmak üzere aşağıda verilen denklemlerin karmaşık sayılar kümesindeki çözüm kümelerini bulunuz. Burada şu ifade önemli, karmaşık sayılar kümesindeki diyor. Bakın bu çok önemli. Hangi kümede kök bulmaya çalıştığımız çok önemli. Çünkü bunu çözerken biri diğer tarafa x kare eşittir eksi 1 dediğimiz anda eğer gerçek sayılardaki çözüm kümemiz isteniyorsa buradan boş küme deriz. Çünkü gerçek bir sayının karesi negatif olamaz diyor. Fakat karmaşık sayılar kümesindeki çözüm kümesi isteniyor. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi neydi olay? Karmaşık sayılarda, gerçek sayılarda şunu yapıyorduk. X kare a ise x kök a da olabilir. X eksi kök a da olabilir. Dolayısıyla burada da aynı şeyi düşüneceğiz. X kare eşittir eksi 1 diyor. X demek ki kök eksi 1 de olabilir. X buradan eksi kök eksi 1 de olabilir diyeceğiz. Aynı mantık burada da geçerli. Kök eksi 1 neydi? I. O zaman burası i. Kök eksi 1 i'ydi. Başında eksi var. Buradan da eksi i geldi. Demek ki bu denklemin çözüm kümesi i ve eksi i'den oluşuyor gençler. Yani yalnızca i derseniz hatalı bir çözüm olur. X kare artı 9 eşittir 0. 9'u attım diğer tarafa, x kare eşittir eksi 9. Ne olacak x buradan? Bir kök eksi 9 gelecek. Bir de x buradan eksi kök eksi 9. Kök eksi 9 neydi? Bunu eksi 1'i eksi i olarak düşünüyorduk. Kök 9 3. Bir de eksi 1 var. Yani i var. 3i. Diğeri ise direkt başındaki işareti değiştiriyoruz. Eksi 3i geliyor. Çözüm kümesi dolayısıyla 3i'ye eksi 3i gelmiş olur. X kare artı 18 eşittir 0. 18'i attım diğer tarafa. X kare eşittir eksi 18. Bakın x buradan bir kök eksi 18 olabilir. Bir de x eksi kök 18, eksi kök eksi 18 olabilir. Şimdi şöyle açık olarak yapayım bunu. X eşittir kök 18 çarpı kök eksi 1 olarak düşünebiliriz. Burayı ise x eşittir kök 18, başında eksi var. Eksi, şöyle yazayım. Eksi kök 18 çarpı kök eksi 1.
Şimdi gençler kök eksi 1 zaten i. Burada da i. Kök 18 nedir? İşte çarpanlarını ayırırsanız nasıl yapıyorduk? 3'e 2'ye böldük 9. 2, 3'e böldük 3. 3'e böldük 1. 2 defa olanları yani 3'ü kök dışında, içeride tek defa kalanları kök içinde yazıyorduk. Yani 3 kök 2 oluyor. O zaman x eşittir 3 kök 2 i gelir. Bir de buradan direkt eksilisi eksi 3 kök 2 i gelir. Yani çözüm kümesini net olarak belirtirsek çözüm kümesi 3 kök 2 i'ye eksi 3 kök 2 i gelmiş olur. Gençler kazanım 20'yi de bitirdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.